Beynine kan gitmiş. Kalk yerine yat. Kalk.
Bir dakika ya. Bura benim zaten yerim ya.
Tamam tamam kalktın yatma.
Sen var ya çakala bak ya. Beni kaldırmak için sen taktik mi geliştirdin kız?
Ne yapayım? İşe geç kalma diye. Hem bugün markete sizi ben bırakacağım.
Biz bugün markete falan gitmiyoruz. Hilmi abi başka yere atadı bizi.
Nereye?
Ha?
Nereye?
Ya böyle kıyafet satan bir yere ya işte.
O yok ya.
Nerede bu?
Kalktı koşa koşa eczaneye gitti.
Kardeşim de bir saat diye gitti bir gelemedi ama gelir birazdan. Buyurun.
Bunlar muadili mi?
Yok, adı en çok benzeyen onlar. Beyefendi ne olur gözünü seveyim al git.
Abla ne diyorsun sen?
İzzeti nefis meselesi diyorum. Yalvarırım al git. Başka bir hastalıkta da bunları kullanırsın.
Selamünaleyküm. Göz yanması için bir damla alacaktım ben ama.
Tabii. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Yalnız bana değil, benim için değil yani Metin için. Ne kadardı?
20 lira.
Buyurun. İşe başlamışsın, hayırlı olsun. Alışabildin mi?
Alışamayacak ne var ki? Bir oda dolusu ilaç işte.
Maşallah. Allah utandırmasın.
Ay, odamda ne kadardı ki? Eda, bu Kariden diye bir damla vardı ya. Çok pahalı mı o?
Yok be, 3-4 lira bir şeydir. Ne oldu? Nasır mı çıktı?
Niye?
Nasır yakısı o ama dikkatli kullan. Kezzap gibi bir şey yani.
Eda, ben onu göz damlası diye verdim.
Kime?
Tabloyu iyi paraya sattın ha.
Bunlar benim.
Bunlar da benim. Buyurun,
Buyurun efendim.
Biz alışveriş için değil de daha... müdüriyet neredeydi acaba?
Bugün mükemmel bir satış yaptım. Ne varsa getirin, yığın önüme.
Peki efendim, buyurun yardımcı olun.
Murat Kekilli değil mi lan bu?
Kilo almış galiba.
Resme mi başlamış?
Resmi bilmem de Adanalı.
Ulan araba alırım, benzine zam gelir. Satarım, metrobüs pahalanır. Gitar alsam hip hop moda olur. Temel Reis izlesem kaba sakalın ıspanak yediği bölüme denk gelir.
Ya abi içim ezildi oğlum ya. Bir kilot milot bir şey alalım ya.
En iyisi ben sizi müdüriyete götüreyim abi. Bundan sonra da müşteri müşteri kovalamam zaten.
Yazık lan. Kelimenin bile M harfiyle başlayanı denk geldi. Adamcağız ikilemeyi bile beceremedi görüyor musun?
Pardon, bakar mısınız?
Hanımefendi ben tezgahtar değilim. Yok lan. Hanımefendi ben tezgahtarım. Yalnız bir saniye izin istiyorum. Bu da mı olmadı abi?
İçime sinmedi.
İçine. O zaman sen şunları tut bakayım. Tut, tut, tut. Sen alışverişe değil gezmeye gelmişsin koç. Yemin ediyorum boş beleş insansın lan sırık. Bas git. Hanımefendiciğim nasıl yardımcı olabilirim?
Ben hallederim.
Öyle tahmin etmiştim.
O an Ali Metin'e baktığında birçok şey gördü. Gömleği süveterin dışına çıkan tezgahtar kıyafetiyle bile mağazadaki herkesten daha şık olduğunu. Kendisinin hayal bile edemeyeceği edepsiz şakaları Metin yapınca kızların nasıl kıkırdadığını. İnsanlarla bir ayda kuramayacağı samimiyeti Metin'in nasıl bir günde kurduğunu. Ama en önemlisi Metin 35 yıllık hayatında ilk kez bir şeyi idrak etti.
Efendim Yiğit Bey, tuvaleti buldunuz. Güzelmiş. O zaman şey yapalım. Ben sizden SMS olarak adresi alayım. Hemen gidelim. Tamam bekliyorum. Sağ olun Yiğit Bey, saygılar. Saygılar. Ulan ne adamsın Ali Özdemir ya. Herifi 2 dakikada bey yaptın lan. Gel lan. Gel anlatacağım, sikeyim gömleğini gel.
Seyirciler hazır mıyız?